İyi akşamlar. Telifin Medya stüdyolarından hepinize keyifli bir akşam diliyoruz. Bundan sonra Telifin Medya'nın YouTube sitesinde bir sağlık programımız yayınlanacak. Her hafta gerek ben gerekse diğer branşlarında uzmanlaşmış arkadaşlarla beraber Türkiye'nin sağlık sorunlarından, insanlarımızın bize sormak istediği sağlık sorunlarından bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz malum bir viral enfeksiyon. Şimdi o virüsün ismini söyleyip de şöhretini daha da arttırmak istemiyoruz. Çünkü bu ona özel bir söyleşi değil. Viral enfeksiyonlar insanların bağışıklık sistemine zarar verdikten sonra ikincil enfeksiyonlara yol açan, sebep veren durumlardır. Viral enfeksiyonlarda temel olarak 3 durum vardır. Birincisi virüsle temas sağlamamak. İkincisi temas sağladıktan sonra virüsün vücuttan atılımı, yani tedavi, bunu başkasına bulaştırmamak. Yani bir salgına yol açmamak. Öncelikle ben size bir mucize çözüm söylemiyorum. Böyle bir beklentisi olan varsa hemen bir diğer videoya geçsin. Çünkü ben size sadece zaten yapmanız gereken şeyleri önereceğim. Bunlardan ilki tabii ki el hijyeni. Çünkü en çok vücudumuzun başka yerlerle, başka insanlarla temas ettiği yer ellerimiz. El yıkama, eli iyi dezenfekte etme. Özellikle bu el yıkama işinde ihmali olan yaşlılar ve çocuklara yardımcı olma işin birinci kuralıdır. Zaten bunu yapmamız gerekmiyor mu? Yani virüs olsa da olmasa da yani ellerimizi temiz tutmayacak mıyız? Öncelikle bunu yapalım. İkincisi, yediğimiz yiyeceklerin hijyeni ve bunları kullandığımız kapların hijyeni. Zaten virüs olsa da olmasa da biz bunlara dikkat etmeyecek miyiz? Daha sonra diyelim ki her şeye rağmen virüsle bir araya geldik. Bundan kurtulmanın en önemli yolu vücudun direncini arttıracak yiyecekleri almak, bol istirahat, bol sıvıyla vücudun dengesini korumaktır. Üçüncü durumda bizim enfekte olduğumuz halin başka insana bulaşmasını önlemek. Bu da öncelikle biraz sosyalleşmeden uzaklaşmak, yani dershanelerin, kreşlerin bir süre tatil edilmesi ki bu yapıldı. Kalabalık ortamlardan uzak durmak, Eldiven ve maske kullanmak. Yani bizim enfeksiyonumuzun başkasına geçmesini önlemek. Ve en önemlisi de hasta ziyaretleri. Ki bizim kültürümüzde hasta ziyareti çok önemlidir. Tamam, önemlidir ama hasta hastaneden yeni çıkmış, stresli, her türlü enfeksiyona açık bir durumdadır. Biz üstümüzde enfeksiyon taşıyor ancak hasta olmamış bir vaziyetteyken ona ziyarette bulunursak bizim üstümüzdeki mikrop bizi hasta etmez ama onu hasta edebilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Yine yaşlı insanlarımızın özellikle hijyenine, yediğine, içtiğine bizim dikkat etmemiz lazım. Onlara bu konuda yardımcı olmamız lazım. Şimdi büyük salgınlar bu dünyada insanlık var olduğundan beri var. Ama artık insanlık belli bir aşamaya ulaştı. Şimdi bizim bu dönemde, son zamanda gördüğümüz virüsün pandemi, yani bütün dünyayı etkileme durumu olabilir. Ama biz bunun üstesinden gelebiliriz. Bizim üstesinden gelemeyeceğimiz tek durum panik ve bu panikle beraber toplumsal ruh sağlığımızın ve toplum sağlığımızın bozulması. Biz bu durumu atlatacağız. Hiç merak etmeyin. Çünkü gerekli önlemler alınmış vaziyette. Biz sadece zaten yapmamız gereken hijyenimizle ilgili, kendi vücudumuzun korunmasıyla ilgili, beslenmemizle ilgili olan meseleyi çözmek. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Sosyal medyadan herhangi bir şeyi öğrenmeye çalışmayın. Türkiye'de bir doktora ulaşmak hiç de zor değil. Hatta bana bu YouTube kanalından istediğinizi sorabilir ve öğrenebilirsiniz. Bizim maalesef dostumuz kadar düşmanımız da var ve sosyal medyadan dezenformasyon dediğimiz yanlış haberlerle toplumun paniğe kapılması hiç lüzumsuz bir şekilde, yok efendim makarna alışverişi, yok bilmem ne. Yani sanki bir Hollywood prodüksiyonu var, dünyayı saran koskoca bir durum var. Hayır, böyle bir şey yok. Zaten bizi makarna, un, yağ falan filan da virüsten kurtarmaz. Biraz önce söylediğim basit önlemleri almak bu işte en önemli durumdur. Bu akşam programımızı şöyle kapatmak istiyoruz. Öncelikle tabii ki hastalık, sağlık hepimiz için. Ancak bizim elimizde her türlü imkan, bilim ve bunu anlatacak ortamımız var. Lütfen dezenformasyona kulak asmayalım. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler. Ha, unutmayalım. Vücudun direncini en çok düşüren şey depresyon, karamsarlıktır.
Hastalıktan uzaklaşmak için ilk şart gülümsemektir.